Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün e, gözüme bir ada denk geldi oyunda. Daha önce görmemiştim. Bugün onu göstereceğim. sıfır nokta on dokuz güncellemesini göstereceğim bu arada. Ve bu ada şu an globaldekinde yok arkadaşlar. İlk önce birkaç sorunuzu cevaplayalım. Ondan sonra adaya bakalım. Sonra da bir gameplay'e geçelim. Bahtiyar İncekara abi soru, P U B G'de tren var. Bu bizim mobile'de de gelecek mi? Ne olur ee, çıkar demiş. Şöyle bir şey. Vikendi güncellemesi illaki gelecek. Miramar geldi. Şu an Erangel'ı bekliyoruz. Erangel'dan sonra da arkadaşlar yani Karakin'i bekliyoruz. Karakin'in gelmesi lazım diye düşünüyoruz. Vikendi'ye bayağı bir sıra var. Onu da söyleyeyim. Kaan Kocatürk, Eğlence Parkı'nda su kanalı atış poligonunda atış yaparken birisi önünü kapatmaya çalışmasın diye yapıldı abi demiş. Evet, bunu okuduktan sonra fark ettim ben de. Çok mantıklı. Biliyorsunuz yeni e, bu antrenman modunu gösterdik. Eğlence Parkı'ndaki. Orada böyle demirler vardı su kanalında. Üstüne çıkılmıyordu. Poligonlar çıkıyordu arkadaşlar orada. Dediği gibi önünü kapatmasın diye. Çünkü diğer türlü herhalde önünü kapatıyorlardı. Osman İnce. Abi soru, gelecek güncellemelerde M P T yetmiş altı ya da M P T elli beş gelir mi? Hiç bilmiyorum. Bununla alakalı da hiçbir bilgi yok şu an. Gelir mi gelmez mi diye. Ziya Eliyev, Azerbaycan'da selam. Soru. Abi envanterde kıyafet arkadaşlara vermek gibi bir şey gelebilir mi? Cevaplarsan çok sevinirim. Seviliyorsun. Yani şöyle, yani bununla alakalı da bir bilgi yok ama e, şöyle söyleyeyim. Direkt kendi kıyafetinizi büyük bir ihtimalle veremezsiniz veyahut da verirken ona göre bir ücret alır oyun diye düşünüyorum arkadaşlar. Yoksa adamda yani nasıl söyleyeyim size, çok güzel kıyafetler çıkarmıştır. Aynısından da çıkartmıştır. Fazlasını verir. Ama oyunun bunu bedava yapacağını zannetmiyorum. Veyahut da ona farklı bir yöntem çıkarır. T S K Reis soru, abi oyunda M S yetmiş gösteriyor ama silahları almıyor. Karakteri geri gidiyor. Bunu nasıl düzeltebilirim? Ya bu bazen oluyor. Bende de oluyor. Yani şöyle söyleyeyim sana. Çok düşük. kırkta ellide gözüküyor. Ama öyle bir kasıyor ki bazen. Sanki böyle oyundaki bu ping seviyesi, M S seviyesi yani kırk elli değil de böyle beş yüz altı yüz gibi. Ya bu oyunun server ile alakalı bir sıkıntı olabilir. Yani çok senin yapabileceğin bir şey yok. Yani M S'in yetmiş ise.
Aslan Abbasov soru: abi telefon kasmasının sorunu ne? Azerbaycan'a selamlar. Şimdi telefon eğer P U B G Mobile'i zor çalıştırıyorsa, yani tam böyle ucunda çalıştırıyorsa kasar. İnternetin zayıfsa kasar. Veya da telefonun iyi olsa bile telefonunu güzel kullanmadıysan, yani oyun varken arkasında bir sürü uygulama çalışıyorsa yine kasar. Yani bunlara dikkat etmen lazım. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. Şimdi yeni eğlence parkına gideceğiz. Oradaki adayı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriş yaptım. Beta sürümüne. Şuradan aslında server Asya değil de Amerika biraz daha, bunda da ping var ama biraz daha az. Şimdi arkadaşlar şuraya giriyoruz. Eğlence parkına. Bugün fark ettim. Beta server'ı bugün tekrardan açıldı. Diğer e, globalde baktım. Globalde yok arkadaşlar o ada. Yani eğlence parkına da girdim. Antrenman moduna da girdim. Her tarafı gezdim. O adayı göremedim. Şimdi bir bakalım. Açılsın yavaş yavaş. Evet, açıldı arkadaşlar. Şimdi bu ada nerede diyorsunuz büyük ihtimal. Haritayı açtığınızda burada bir ada göremiyorsunuz. Ama arkadaşlar şöyle gidelim. Hemen size göstereceğim. Ha, fikrimi de söyleyeceğim. Ama orada olmasının sebebi ne? Normalde öyle bir ada yok. Bir dakika dur. Şöyle yapalım. Pardon. Bir tane sekiz x alalım. Bir şey görebilir miyiz diye bakacağım da. Bir tane de keskin nişancı silahı alalım abi şuradan. sekizi alalım. Tamam. Şuradan da bir A V M alalım. Al abi. Tamamdır. Gidelim. sekiz takılı şu an. Acaba yeni bir antrenman haritası mı gelecek? Farklı bir şey mi gelecek? Yani bundan farklı o adaya da mı gideceğiz? Yoksa bu P C P U B G'deki olay mı olacak? Arkadaşlar hepsini yazın. Şu gördünüz mü? Şöyle karşı tarafta bir ada var. Şuna baksanıza. Şöyle bakınca ada bu adayla aynı gibi gözüküyor. Baksanıza şuradan bir çıkış var. Aynı şekilde orada tepe var. Burada da aynı. Ama yani bu ada niye burada? Yani oyunda yok normalde. Yani globalde yok. Antrenman moduna girin. Hani bu adayı görebilir miyiz diye bakıyorum. Bu ada da yok. Yani bunu buraya niye eklemişler hala çözemedim. Şöyle mermiyle sıksak.
Bir şey yok. Ha şöyle yapalım. Adayı buraya koydunuz. Buradan oraya gitmeye çalışalım. Gider mi acaba? Şöyle ilerleyelim bakalım. Evet, burada kalıyor arkadaşlar. Tam da yüzüne girdi. İleri gitmiyor. Burada bir görünmeyen duvar var. Ama oyunun ilerisinde de böyle bir ada var arkadaşlar. Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Sizce bu ada niye oraya koyuldu? Yani yeni bir artık antrenman modu mu gelecek? Ekstradan bir olay mı olacak? Şu an hiçbir şey bilmiyorum ama böyle bir ada oyuna eklenmiş arkadaşlar karşı tarafa. Evet, videonun konusu buydu arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, yine Miramar. Yine El Pozo. Vallahi kurtulamadık. Kadir atla. Altımızda bir bina olması lazım.
Hadi bakalım.
Bir büyük bina lazım bize. Bir büyük bina. Yok lan bina. Ha burada. Şuna giriyoruz Kadir. Görüyorsun değil mi?
Gördüm abi.
Bak diğerleri öbürkünün çatısına uçtu. Biz buradan buluruz bir şeyler.
İnerken adamın ayak sesini duydum.
Adamın ayak seslerini duydum ve beni dışarıda bıraktın Kadir.
Bilerek yapmamışızdır abi.
Ayıp yani.
Ayıp. Çok büyük ayıp etmişim.
İnanılmaz. Allah'ım. Silahlar buradaymış. <laughs> Kadir çık, Kadir çık.
Adam geliyor altta ya.
Bir şey geliyor ama <laughs> adam mı geliyor ne geliyor?
Oo, ben silahımı buldum abi.
sekiz x Kadir ne var ne? Keskin nişancıysa bana ver, sekiz x'im var. M iki yüz kırk dokuz buldum. Herkesin içinden geçme challenge. Bir dakika. Kadir ne buldun? Harbi ne buldun ya?
Ben burada avuk. Benim silahımı buldum ya.
Ya şey mi? Arbelet mi?
Hmm.
Arkadaşlar arkadaş arbelet hastası. Çözemiyoruz sıkıntıyı.
Şurada adam var. Şimdi arkadaşlar vuracağım bir saniye.
O nasıl bir ses?
Adamı görsem bir indireceğim.
Bu arada avuk vardı. Alsaydın keşke. Çatıda mı adam?
Burada abi.
Nerede?
Burada beni gördü. <laughs> Yaptı.
Kadir ben niye görmüyorum bu adamı ya?
<laughs>
<laughs> Vurdu ya lan arbalette. Kadir çatıya çıkmışsın, haber vermiyorsun ya.
Abi biliyorsun diyor sana ya. Dedim abi burada adam çat, ben çattayım diye. Bir dakika abi.
Ayak sesi var arkada. Altta.
Bizim, bizim merdivenlerde dur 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 dur.
Geliyor.
Geldi. Abi biri daha gelecek.
Tam gelsin gelsin. Dikkat.
<laughs> Çok güzel taktik buldum ben burada ya. Geleni vuruyor. Moruk ben alsam gelmez bunlar.
Atladı. Çıktı dışarı. Kadir dışarı çıktı.
Abi yukarı yukarı yukarı.
Bir dakika. Geliyor gidiyor. Adam bir korktu ya. Ya bende kill yok.
Bende de mermi yok.
Oğlum aşağıda Groza vardı. Niye almadın?
Hiç sıkıntı yok abi, hiç sıkıntı yok. Ben varım burada ya.
Ne yapıyor? Geliyor mu gelmiyor mu? Bir vazcayıyor. Bir şeyler yapıyor.
Nerede oğlum? Neden bekleyeceğiz ya? Geliyor geliyor geldi geldi. Uf.
Oho. Bunu bir dakika. Keskin nişancı gördüğüm gibiydi ama sanki görmemişim.
Mermi. Mermi çöktüm abi oradan bir çektim.
Kadir alanı yana verdi. Şöyle bir boostlarını bas. Şarjörünü çek. Arbelet mermini topla. Ondan sonra aşağı iniyorum. Buradan çıkış yapacağız.
Hadi bitiriyoruz ha.
Bit, bit, bitmeyelim de.
<laughs> Allah. Aha ses.
Aha ses. Ses duydu. Kadir ses duydu.
Bir kedi gördüm sanki. <laughs> Bir ses duydu sanki.
Bir ses duydun. Kadir gel.
Bir saniye abi şunu şarjı al. Geldi.
Bayağı mermi buldum ben. Ne yapıyorsunuz gençler? Kime sıkıyorsunuz? Dur ben de bunun çatısına doğru. Bu bina ne olmuş lan? Labirent gibi bir şey olmuş bu bina. Nerede bu?
Burada iki çıkış var. Çok sıkıntı.
Aa şeyde. Stadyumda.
Abi işaretleri ben ona çok güzel vuruş yapacağım. Abi bulam.
Aa bir dakika elim kaydı. Şurada. bir yedi.
Şurada arada bir gösteriyor. Şu
Skop var mı abi?
headshot yedi. Beni de vurdu bu arada.
Abi skopun var mı?
Ya işte sıkıyorum işte şeyde. bin doksan dörtte.
He. Yani benim sorduğum soru saçmaydı, pardon.
Sesten anlamıyor musun silah? Arka sıkıyor yalnız. Arkaya dikkat et.
Ulan killerim gitti be. Şurada gördüğüm yerde killer gitti.
Ben öne bakayım ya. Kadir nerede adam?
<laughs> Abi ben vurdum. <laughs> Vurdum.
<laughs>
Çıkan kanı gördün mü şurada? Ölecek o ölecek.
Gördüm gördüm gördüm. Dur çıktığı anda ben bin doksan dört şeyle vurayım. Ha öldü lan.
Öldü öldü.
Covid on dokuz. Allah'ım yarabbim.
Abi.
Virüsü öldürdün Kadir. Tamam virüs bitti arkadaşlar. <gasps> Kadir'e.
Hapsinde. Abi gel abi, çabuk gel.
Kadir.
Gel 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 gel.
Kadir. Bekle Kadir. Sürünme o kadar Kadir. Tamam.
Of. Nasıl vurdum arbaletle cüp diye.
Cücük. Oğlum bir kilim var. Senin kaç kilin var?
Bende üç var abi.
Adam göremiyorum. Şurada üç seviye kask gördüm ben. Şey görmediysem. Bir yerde. Ne yaptı? Çıktı mı?
Beni vuran he ben kim, ben burada vuruldum değil mi? Dur bir daha aynı yere gel.
Kadir gel buraya Kadir gel. Çık, çıktım ben.
Abi dur, beni şu an kimse vuramaz. Gidiyoruz mu?
Yok gidiyoruz gidiyoruz.
Geliyor galiba o da.
Gelecek, başka çaresi yok.
Ha bomba.
Bomba atıyor. Sola dikkat. Önümde adam gördüm. Öndeki iki katlı bina.
Benim burada da var adam.
Tamam dikkat et sen. Arkanda adam yalnız. Gördüm. Bir dakika. Abi bu silah öldürmüyor ya.
Abi, abi benim bir adam var. Benim çıktığım bizim
Biliyorum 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 biliyorum. Dikkat et, arkanda iki kişi var.
Yavaş koçum.
Atla. Çık.
Ha, ölüyorum. Hayır. Çok saçma ya. Aa, çok kral pozisyondasın abi.
Onlar çıkacak. <laughs> Ben beklerim abi. İki kişi kaldı.
İkisi orada mı?
Aynen.
Abi kar, kar falan var, dikkat.
Arabanın oraya geçmedi. Geçmiş lan. Şurada herhalde.
Yok geçmedi geçmedi.
Şurada bir ayak görüyorum gibi.
Geç.
Geçmiş geçmiş silaha çevirdi.
Evet orada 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 orada. Nasıl geçti?
Kötü oldu.
Sıkıntıyız. Abi siz at siz. <laughs> Solda ka- kalmadı galiba kimse.
Aa, bir versus bir kaldık. Oy.
Yürü be.
Diğer arkadaşım neye öldü ya? Gaza mı öldü? <laughs> Eğlenceliydi yalnız maç. Kill çok fazla yok ama eğlenceliydi baya.
altı kilimiz var.
Aynen. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.